Merhaba gençler. EKOK problemleri konunun temelini oluşturacak EKOK problemlerini çözeceğiz. Yeni nesile daha sonra geçeceğiz. İki zilden birincisi on sekiz dakikada, ikincisi yirmi dakikada bir çalmaktadır. İkisi birden aynı anda çaldıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte çalarlar? Biz sizinle oturup on sekiz dakikanın tüm katlarını yazıp, yirmi dakikanın da tüm katlarını yazıp bunların kesiştiği noktayı bulabiliriz. Ama bu bizim en temel ekok bulma yöntemimiz. Düşünürsek on sekiz ve yirminin ortak katlarının en küçüğü, yani ilk kesiştikleri anı bulmak için direkt ekok kuralını uygulayabiliriz. İkisini yan yana yazarız ve tüm çarpanları alırız. Burada ortak çarpan aramayız. ikiye böldüm. iki ile devam ettim. Artık ikiye bölemediğim için bir sonraki asala, yani üçe geçiyorum. Tekrar üçe geçiyorum. beş ve bitti. Tüm çarpanları almam gerekiyor ekok için. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş. dört çarpı dokuz çarpı beş. Yani yüz seksen dakika sonra birlikte çalabilirler. yüz seksen dakikayı belli bir saatin üzerine eklememizi istiyorsa veya buradaki gibi saat kavramı sorulduysa altmışa bölmeliyiz. Soru için tam sonuç bulduk. üç saat sonra çalarlar birlikte. İkinci sorumuzu okuyorum. Bir torbadaki cevizler altışarlı ve on beşerli gruplara ayrıldığında hiç ceviz artmamaktadır. Yani elimdeki torbadaki cevizler hem altının katı hem on beşin katı olmalı. Altışarlı ve on beşerli gruplayabiliyorsam hem altının hem on beşin katıdır. Biz sizinle altının ve on beşin ilk katını bulalım. Yani en küçük katını. Sorunun devamında torbada yüzden az ceviz olduğuna göre ceviz sayısı kaç olabilir diye soruyor. En fazla kaç olabilir demiyor ama kaç olabilir? altı ve on beşin ekokunu bulalım önce. ikiye bölelim. üçe bölelim. Tüm çarpanları bulduğumuzda bunları çarpabiliriz. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, on sekiz çarpı beş doksan.
Torbada olabilecek en az ceviz sayısı. Eğer ceviz sayısı yüze yaklaşırken katlanabilseydi, örneğin kırk gibi, otuz gibi bir sayı çıksaydı hem otuzu hem otuzun ikinci katı olan altmışı alırdık. Ama burada tek seçeneğimiz var, o da doksan. Bu doksandan sonra olabilecek sayılar yüz seksen, iki yüz yetmiş diye ilerliyor. Soru yüzden az ceviz dediği için sadece doksan olabilir. Üçüncü sorumuzda kenar uzunlukları yirmi santimetre ve otuz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kare şeklinde bir alan boşluk kalmayacak şekilde kaplanacaktır. Bu iş için en az kaç fayansa ihtiyaç vardır? Ben örnek olsun diye burayı size kaplamanın başlangıcını çizdim. Yani fayanslar otuz otuz yan yana ve yirmi yirmi alt alta olmak üzere kare şeklinde bir alan oluşturmayı hayal ediyoruz. Oluşturacağımız alanın kare olmasını düşünüyoruz. Ben buraya büyük bir kare çizdim, nokta nokta. Daha küçük bir kare de olabilir. Bu iş için otuzar otuzar gittiğimizde ve yirmişer yirmişer gittiğimizde aynı sayıya ulaşmamız gerekiyor. Yani yirminin ve otuzun ekokuna ihtiyacımız var. Bizler problemlerde elimizdeki sayılardan daha büyük bir uzunluk arıyorsak, daha uzun bir kenar oluşturmaya çalışıyorsak, parçaları birbirine ekliyorsak, zamanları üst üste sayıyorsak ekok ararız, kat ararız. Burada da böyle ekleyip çoğalttığımız için ekok arıyoruz. yirmi ile otuzun ekokunu buluyoruz. on, on beş, ikiye böldüm beş, on beş, üçe böldüm beş, beş, beşe böldüm bir. Ekokumuzu yazıyorum. dört çarpı üç çarpı beş, yani altmış santimetre. Bu bulduğum altmış santimetre oluşacak karenin kenar uzunluğu. Yani oluşacak karenin en küçük karenin kenar uzunluğu. Çünkü en küçük ortak katı bulduk. Demek ki biz bir kenarı altmış santimetre olan kare oluşturabilirmişiz. Zaten ben iki tane otuz çizmişim yan yana. Burası bizim için şu an altmış. Bu tarafa doğru da tamamlıyorum altmışı. Şu an burası da altmış. İstenen kareyi çizdim. altmışa altmış. Kaç tane dikdörtgen kullandım? Buraya temsili halini çiziyorum. altmış bölü otuz iki tane. altmış bölü yirmi üç tane. iki çarpı üç altı adet dikdörtgen kullandım. Yani altı adet fayans kullandım. Burada görseli, burada da bu görseli çizmeden nasıl yapmanız gerektiği. Cevabımız altı adet.
Bir sonraki soruya geçelim. Ali evlerindeki merdivenleri ikişer ikişer çıkıp üçer üçer indiğinde her seferinde bir basamak artıyor. Merdivendeki basamak sayısı yirmiden fazla olduğuna göre en az kaç basamak vardır? Şimdi soruya odaklanıyoruz. İkişer ikişer çıkabiliyor, üçer üçer inebiliyor deseydi hem ikiye hem üçe bölünebilen bir sayı seçecektik. Yani şu her seferinde bir basamak artıyor hiç düşünmesem ikişer ikişer çıkabiliyor ve üçer üçer inebiliyor. Hemen ikinin ve üçün ortak katı olan sayılar gelecekti aklıma. O zaman ben öyle davranayım. İkişer ikişer çıkabiliyor, üçer üçer inebiliyormuş gibi davranayım. iki ve üçün ekoku aralarında asal oldukları için direkt sonucu yazıyorum. altıdır. Yani evlerinde altı basamak olabilir. altı basamak olsaydı artan olmazdı. Ben altıya bir eklenerek istenen sayıya ulaşabilirim. yedi olabilir. altıya bir ekledim, bir basamak artıyor şu an. Ama soru basamak sayısı yirmiden fazla olduğuna göre diyor. O zaman altı benim işime yaramadı. Ekokun ilk bulduğumuz değeri, yani en küçük değeri işimize yaramazsa katların ekoku katlayarak devam edebiliriz. on iki olabilir. Bu durumda on ikiden de bir tane artmasını istediğimiz için on üç. Hala yirminin üstüne çıkamadık. O zaman ekoku bir daha katlıyorum. Ekokun iki katı, ekokun üç katı. on sekiz artı bir, on dokuz. Hala yirmiden daha fazla basamağımız yok. altının dört katını alıyorum. yirmi dört. yirmi dört basamak olsaydı bir de artmasını istediğim için yirmi beş basamak demeliydim. yirmi beş basamak yirmiden fazla tercih edebileceğim en küçük sayı. O yüzden yirmi beş basamak vardır derim. Bu soru için tekrar ediyorum. İkişer ikişer ve üçer üçer tam çıkabildiğini düşündüm. Önce ekok buldum. Tam çıkmıyor ama her seferinde bir tane artıyor dediği için her ekokun durumuna bir ekledim. Ekokun neden katlarını aldım? Çünkü yirmiden fazla en küçük olmasını istiyor. altı en küçük evet ama yirmiden fazla bir katına getirdim. Önce katına getirip daha sonra artanı eklemeliyim. Siz artanı eklediğiniz halinin katını alırsanız artanı da katlamış olursunuz. O yüzden önce katlarını alıyorum. Uygun sayıya getirdiğimde bir ekliyorum. yirmi beş basamak bu sorumuzun çözümü. Dinlediğiniz için teşekkürler.